Merhaba şekerler, Balat macerama hoş geldiniz. Balat'a giderken takın takıştırın, olur mu? <laughs> Burası İncir Ağacı Kafesi'nin sokağı. Bu da star havasıyla gezi şekeri. <laughs> Sokaklarda nostaljik arabalar görebilirsiniz. Her yer renkli ve çiçekli. Yine bizimkisi geziyor pıldır pıldır. <laughs> Ne kadar da mutlu. Ne demişler? Yere bakan para bulur. <laughs> Bakmaya devam. <laughs> Ve mahallenin sahibi geldi. Mahalle benden sorulur. O kadar. <laughs> Nostaljik dekorasyonlar her yerde görebilirsiniz. Bu da Balat'ın kozmik dedesi. Enerjisiyle sadece mahalleyi değil, İstanbul'u aydınlatıyor. Maçka yolları taşlı, geliyor sarı saçlı. <laughs> Burası mahallenin coşkun marketi. Nuri Alço ve Yeşilçam yıldızlarının resimlerini görebilir ve meşhur ilaçlı gazozlarından tadabilirsiniz. <laughs> Haberim yokmuş gibi çek kanka. <laughs> Nostaljik arabalar mahalleyi selamlıyor. <laughs> Kafeler resmen sanat icra etmişler. Güzelliğe bakın. Garfield bana hayran, ben size hayran. <laughs> Ah kısmet çıktı sonunda, yaşasın. <laughs> Bakmaya doyamadım, doyamadım. <laughs> Bu mahalleye de el koydum. <laughs> Burası Fener Rum Erkek Lisesi ve Ortaokulu. Fener'de yer almaktadır. Rum ve Yunan öğrenciler eğitim almaktadırlar. Binanın yapısına bayıldım. Balat'ta fiyatlar gayet makul. Bunlar da kalbimin anahtarları. <laughs> Burası da mahalleyi gözetleme köşesi. <laughs> Dedim size rengarenk diye. <laughs> Burası da dedikodu köşemiz. <laughs> Dileğimizi de astık. Olur inşallah. Şekerler ben kaçar. <laughs> Geldik eğlenceli gezimizin sonuna. Hatam olduysa affola. Maksat eğlenmekti. Sizleri seviyorum. Abone olup beni destekleyin şekerler. Hoşça kalın, mutlu kalın. Bye.